Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dokuz Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa yetmiş dokuz Neler öğrendik? bir. Aşağıdaki şekli inceleyelim. Şekilde D harfi doğru sözcüğünü, Y harfi yanlış sözcüğünü ifade etmektedir. Cümlelerin doğru olduğunu düşünüyorsak D yönüne, yanlış olduğunu düşünüyorsak Y yönüne doğru ilerleyelim. Girişten çıkışa kadar izlediğimiz yolu ve çıkışımızı renkli bir kalemle işaretleyelim ve doğru çıkışı bulalım. Cevap: İkinci dereceli silindirde üç yüz mililitre su vardır. Su dolu dereceli silindire bir bilye atıldığında dereceli silindirdeki su seviyesinin üç yüz elli mililitre olarak değiştiği gözlenmektedir. Buna göre bilyenin hacmi kaç mililitredir? Cevap: elli mililitre. dördüncü Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.